C S iki resmi olarak duyuruldu.
Till I hear him say.
Yıllardır beklediğimiz Source iki güncellemesi geliyor ve oyunu tamamen değiştiriyor. Oyunun adı da dahil. Ben şimdiden yükseldim bile. Öncelikle skinler de dahil olmak üzere ki skinlerin kaplamaları falan da yenilendi. Bütün eşyalarınız yeni oyuna geçecek ve C S G O üstüne bir güncelleme olarak gelecek. Ama aslında yeni bir oyun olacak ve C S G O'nun ismi tarihe gömülecek. Öncelikle en hoşuma giden özellikten bahsetmek istiyorum. C S ikide artık one way smoke atmak yok. Yeni smoke sistemiyle smoke'lar artık fizik tabanlı. Bu yüzden sisler direkt olarak herkese aynı gözükecek ve atılan yerin şekline göre sis açılacak. Ve bu sis gerçek bir sis olacağı için bomba attığınızda veya ateş ettiğinizde dağılacak. Bu da oyuna yeni bir dinamik sunacak. Bunun haricinde sisler ışığa duyarlı hale gelecek ve bu yüzden sisin içinde ateş ederken dikkat etmeniz gerekecek. Çünkü yerinizin belli olması zor olmayacak. Tick rate'ler ise tickless ve subtick adı verilen yeni teknolojilerle donatıldı. Hangi tick rate'de oynarsanız oynayın artık sunucuda ateş ettiğiniz veya hareket ettiğiniz anda sunucuya anında bilgi gidecek ve böylelikle eminim ki bir kere bile olsa yaşamış olduğunuz, adamı vurmanıza rağmen vurmamış sayıldığı ama tam arkasında mermi izi olduğu anlar artık geride kalacak. Yani artık oyun her hareketinize daha hızlı ve kararlı bir şekilde tepki verecek. Bu oyunun yine de tamamen yüz yirmi sekiz tick rate olmayacağı anlamına gelebilir. Bununla ilgili kesin bir bilgi verilmedi ama yüz yirmi sekiz tick rate olmamasını anlayabilirim. Çünkü yüz yirmi sekiz tick rate sunucular daha güçlü olduğu için daha iyi internet bağlantısına sahip olmamız gerektiği anlamına geliyor. Ve birçoğumuz iyi internete sahip olsak da daha hala düzgün internete sahip olmayan birçok kişi var. Haritalarımız da tamamen güncellendi. Öncelikle bununla ilgili bir bilgi yok ama umarım eski Cobble yenilenmiş haliyle geri gelir. Çünkü zor bir harita olmasına rağmen oynaması ve izlemesi de zorluğu kadar eğlenceliydi. Yeni haritalar yeni oyun motorunun nimetinden faydalanıyor ve özellikle ışıklandırmada oyun seviye atlayarak gerçekten günümüz standartlarına uygun hale geliyor. Şimdi çok kısa süreliğine sizlere oyunlardaki bazı yerlerin C S G O ve C S ikideki hallerini göstereceğim ve karşılaştırma yapmanızı sağlayacağım. Grafik yenilikleri bunlarla da sınırlı değil. Artık efektler, mesela kan efektleri daha gerçekçi. Kan efektleri artık fizik tabanlı olduğu için etraftaki nesnelere direkt olarak kan resmi yapışmayacak. Onun yerine vurduğunuz yerden gerçekten kanın fışkırdığını görebileceksiniz. Bu efektlerin yanında tabii ki molotof ve bombalar gibi efektler de güncellendi. Onları da şu an görebiliyorsunuz. Arayüzde de değişiklikler oldu ve arayüz tamamen değiştirildi. Özellikle kill count benim çok hoşuma gitti.
Böyle rekabetçi bir oyundaki en önemli değişiklik ise sislerin artık gerçekten fizik tabanlı olması dışında bir de oyundaki seslerin tamamen elden geçirilmiş olması. Bununla ilgili şu anda tam bilgi verilmedi ama ilerleyen zamanda daha bu ve bunun gibi birçok yenilikle ilgili bilgi verilecek. Burada bilmemiz gereken en basit şey ise şu. Artık ses kasmak daha güzel ve eğlenceli olacak. Peki oyun ne zaman çıkacak? Oyunun tam sürümü iki bin yirmi üç yazında çıkacak ama Dota ikide olduğu gibi C S ikide tam sürüm çıkana kadar beta'da isteyen oyuncuların oynayabileceği şekilde oyunculara sunulacak. Sadece bu beta'nın ne zaman başlayacağı ile ilgili bir bilgi verilmedi. C S iki ile ilgili bütün bilgiler ise önümüzdeki birkaç ay içinde paylaşılacak. Böylelikle C S ikinin ne olduğunu ve nasıl olacağını tamamen öğrenebileceğiz. Tekrardan söylüyorum, ben gerçekten şimdiden bile heyecanlandım. Uzun zamandır tadamadığım rekabet tadını yakın zamanda tekrardan tadabilecekmişim gibi hissediyorum. C S iki ile ilgili düşüncelerinizi lütfen yorumlarda belirtin. Düşüncelerinizi de gerçekten merak ediyorum. Benden bu kadar. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.
Lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah.